Merhabalar, ben de Blue Tungsten'den Tungsten. Bugün JoJo ASBR'nin turnuva modunun ikinci kısmındayız. 3 yıldıza geldik. 3 yıldızlık turnuvayı başlatıyoruz. Hadi bakalım. Bu bölümde 3 ile 4 yıldızlık turnuvaları yapacağız. Yani 2 tane turnuva var. Şimdi planımız Johnny Joestar'la oynamak. Johnny Joestar'la oynayacağız. Bakalım şimdi ilk önce bir kıyafet seçelim kendimize. Şöyle mi yapsak? Bence bunu seçelim. B. Bu güzel. Gyro'yu alıyoruz tabii ki. Gyro olarak oynayamıyorsam Gyro benim elemanım olacak kardeş. Asistim olacak. Hadi bakalım. Kedimi de mıncırıyorum şu an. Gene Steel Ball Run'dan Philadelphia Seaside'dan devam. Bakıyoruz. Oo, tayfa güzel yalnız. Sezar'la Dio. Ben Dio alır diyorum. Dio aldı. Yukako ile Josuke. Ya Josuke alır ama Yukako da alabilir. Tamam, Josuke aldı. Bizden Narancia ile oynuyoruz. Jolyne'le Bucciarati'yi de bence Bucciarati alır ama inşallah Jolyne alır ya. Jolyne'le savaşalım. Jolyne'le hiç savaşamadık çünkü galiba ya şu ana kadar. Düşman olarak yani. Ya da belki savaşmışızdır, bilmiyorum. Johnny'ye de yalnız pembe saç yakıştı ha. Hiç garipsemedim. Hayır değiliz. Biz kötü adam değiliz kardeş. Gel bakalım. Benim bu arada şöyle söyleyelim. Johnny Joestar benim en sevdiğim, yani Johnny Reis benim en sevdiğim Joestar. O yüzden Johnny'yi seçtim biraz. Zaten abi Gyro en sevdiğim karakter, en sevdiğim Jojo da Johnny. Sonra işte ballıyız abi. İkisi de aynı şeye denk geliyor ya. Yalnız kedim sürekli kontrolcüyü şey yapıyor. Hareket ettiriyor, ben oynayamıyorum. Bir saniye abi, harbi bir kedimi kovsam ben şöyle. Kedimi bir kovsam lütfen. Çünkü dövüşemiyorum abi. Öyle bir sıkıntı var. Dövüşemedik. Oğlum. Tamam. Şimdi ya oğlum şimdi televizyonun şeyi geldi ha. Orada siz göremediniz de. Şu an anlamaya çalışıyorum bu arada. Tamam. Bak şimdi. Al işte bu. Bam. Nasıl bir şey? Ben bunu bekliyordum abi. Of. Task Ak 4. Gyro. Ay. Vay budur be. Ya Narancia bir şey de tutma be amına koyayım ya. Harbi seni de var ya. Ben de inerim, inerek dövüşürüm. İnince de tutuyormuş. Gyro geldin sen de boşa attın. Ha yok, tam boşaltmamış. Ya kardeş ne yapıyorsun ya? Dur, canlar çok yakın. Ya piç misin abi? Şu bir ata bineyim de bir geleyim abi. Felçliyiz ya.
Oy. Yalnız şey oldu, Gyro'nun dediği gibi. Sivrisineklerden ölmek bir numara, atlardan ölmek iki numara, değiştirmek mi istiyorsun? <laughs> O kadar bok gibi konuştum ki anlama ihtimaliniz yok. Oy, çok iyi abi. Ak 4'teyiz var ya, mükemmel ya. İneyim ya da bineyim ya, geri boş ver. Ya Aerosmith. Ya kaçamadım ki, o kadar dibimdeydi ki eleman. Eleman dediğimiz de reis yani. Volare Via. Narança reis ya. Bayağı çok hasar vermedi tam. Oğlum Joseph'i nasıl kullandı orada ya? Gyro gel bakayım bir yardım et. Ya Gyro nasıl boşa attın onu ya? Gene aynı şeye basalım biz, biraz safe oynayalım. Vur vur vur. Gel bakayım, gel gel. Ya gene ben seni atla bir öldürsem tamam. İkidir aynı şeye basıyoruz öldürürken. A verdi. Yalnız Tusk Ak 4 de maviyken güzel oluyor ya. Pembe tabii, pembeyken ki hali bir numara da. Maviyken de çok kötü durmuyor. Johnny ile Bucciarati. Hadi Jolene alsın ya. Oh var ya, ben de nasıl iyi yürekliyim, demek ki Jolene çıkıyor. Dio ile Josuke. Abi ben ikisiyle de finale kalmaya okeyim. Dio tamam. Jolyne'le biz. Yani biz kazanacağız. Jolene de bu arada en sevdiğim ikinci Joestar'dır. Biraz şu an sahnedeki iki Joestar'da en sevdiğim ikisi yani. İyiyiz yani, ballıyız. Ya tamam hadi çok konuşmayalım. O iki tarafta pembe saç almış. Oy, Tusk Ak 4 ile oynuyorduk demin. Bak şimdi felçliyken de. Hadi be. Shigechi ne yapıyor? Tamam ille bizi atabil... Sen istedin abi bak. Felçliyken de döverim. Oo harbi felçliyken dövüyorum lan. Vay, demek ki biz de böyle bir adamız. Keşke basmasaydım onu ya. Biriktirip şey atardık. Kart atak atardık. Ama yapacak bir şey yok yani. Demolt. Oğlum oradan nasıl değdin ya? Hadi be. Gyro yalnız şu ana kadar hiçbir saldırısını tutturabildi mi abi? Bu turnuvanın başlangıcından beri. Hani ne yapıyorsun Gyro ya? Reissin de tamam. Biriktirip buradan artı tak basacağım ben. O hadi be. Çok çok şey olduk. Hızlı düştü gönlüm. Aa nasıl lan, ben artı tağı biriktiriyordum, azalmış lan. Ne oldu gülüm? Ne oldu kardeş? Ya ille oy yaklaştık hadi. Hayır. Nasıl be ya? O nasıl oluyor birader? Oy iyi indirdik. Bir de artı daha çok az kaldı. Buradan bir artı tak basarız, canını bayağı indiririz.
Hadi be. Hadi ya dur, ben atıma bineceğim kardeş. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Oba. Nasıl onunki sayıldı ya? Benimki daha yavaş, onunki daha hızlıydı çünkü. Ya Jolin sen de yani öyle bir anda nasıl? Yapay zekaya bak, 5 yıldız sanki anasını satayım. 3 yıldızda bu kadar taktiksel oynamaya gerek var mı ya? Gyro gel kurtar beni. Gyro da yeşil saç yakışıyor. Gyro her şey yakışıyor ya. Harbi Gyro yakış. Gyro'nun yakışmayacağı hiçbir şey yok bu arada. O kadar da iddialıyım. Onun oha yani oradan nasıl vuruyorum be ya? Ya gel bakayım gel. İlla atımıza. Aga nasıl yiyorum ben oradan o hasarı ya? Değmedim bile ya. Değmedik bile ya. Gyro da vurdu oradan. Gyro vurdu mu? Vuramamış galiba. La oğlum ondan vuramadın, dibindeydi ya. Ya gene boşa gitti. Tamam bir tane attık. Gyro hadi bu sefer at. Onu da atamadı. Gyro'nun turnuva başlangıcından beri bir tane saldırısı başarı yok. Konuşamadım. Bir tane başarılı saldırısı yok. At geldi. Ata binmeden atı yolladı ya. Tamam ben buradan artık daha falan basmıyorum kardeş. Bana ne, ben buradan Ak 4'teyiz zaten. Bunun her türlüsü. Oha. Gyro gel bari kendini göster. Geliyor gülüyor bir de ya adamım. Oo havalı bitiriş. Oy tamam öldü öldü tamam. Sakin. Vay B verdi bu sefer. Bence de B almamız lazım. Biraz bok gibi oynadık. Oo şimdi Dio'yla. Joseph Joestar asistiymiş. Diego gelseydi ya. Oo kıyafete bak abi. Aynen öyle. Yok lan inmeyelim şimdi. Ya da inelim ya. İnelim biraz hava yapalım. Oha bir tane tutturamadık. Yani tutturduk da yani. Oçe aga ne yapıyorsun? Ya Dio da şimdi abi bu oyunda bana güçlü gibi geliyor hep ya. Gyro adamımsın koçum. Bak şimdi bak. Kombolayacağım. Yok kombolayamadım.
Ya hadi be, oradan nasıl değmedik ya? Hadi. Oy. Coştuk be. Oy. Bayağı siktik belasını. Bu çok iyiydi. Bu manyak iyiydi. Gyro. Oy. Harbi çok iyiydik. Onun kim dur dur dur, zaman durdurmasın. Oba oğlum. Bakın şimdi ne basacağım. Bakın şimdi ne basacağım. Bak bak. Aga dur bir ya. Aga dur bir ya. Sen ha, şöyle bir dur. Ya aga bir dur ya dur. Hemen şuna bakıyoruz. Bunda değişiklik yok değil mi? Garantiye almak istiyorum bak. Garantiye almak istiyorum. Garantiye almak istiyorum. Aga bir dur ya. Olmadı tamam. Şu Dio'ya zaman durdurtmayalım yalnız. Dio zaman durdursa ben burada ağlarım. Bir saniye bir daha bakabilir miyiz? Şöyle. Aga Mounted moda bakacaktık ya. Dur siz değil kardeş. Evet. Tamam baktık. Biz Task Act 4'te böyle konuşamadım. Task Act 4'teyiz değil mi? Öyleyiz öyleyiz yazıyor. Aga bir dur ya. Bir şey deniyoruz. Şey Holy Corpse'ları mı toplasak birader, ne yapsak ya? Gyro onunla mı tutturamadım be oğlum? Dibindeydi ya. Ya piç ya. Ya diyor da böyle sikik sikik yerlerden bir şeyler çıkarıyor ya, var ya gıcık oluyorum ya. Böyle oradan buradan The World'ü çıkartıyor. Yok zaman durdurdum falan ayağını. Abi havadaydı o, nasıl kombolayamadık ya. Siktik belasını. Bitmiştir. Bitmiştir. Oba. Çok iyiydi ya. Oo, dramatik finish. Çok iyiydi. Çok iyiydi. Döktürdük. Aynen öyle. The winner was me, not you. Oo, abi çok havalı bir ekran değil mi ya? Task Act 4 var bir de. Şimdi şöyle bir plan... Dur ya bir şey bakacağım bir saniye.
公正なる果たし合いは未熟な人間 的に成長する。
Tamam, baktım. Tamam, geri dön. Şöyle bir şeyim var bakın. Bir tane complete, bir tane turnuva tamamladık ya bu bölümde.
君の対応者、ここでは必要
Bundan sonraki bütün yıldızlı şeyleri, yani 4 yıldızlı 5 yıldızı kendine özel videolar da yapalım. Bu bölümde bir shop'tan böyle bir şeyler almak istiyorum.
僕にできること があれば何でも言ってね。
Nasıl fikir?
Sesler geliyor. Neyse siktir edin, geliyorsa gelsin ya, bana ne. Bir shop'tan bir şey yapalım. Aynı anda böyle bütün turnuvalara yardırmanın da bir manası yok abi. Biraz da yavaş gidebiliriz yani, ne olacak? Şimdi Gyro'daki her şeyi aldık. John'daki her şeyi aldık. Bir de Diego'daki her şeyi alalım. Bakın. Alıyorum. Al abi. Al. Değişik. Oo. Aga bu çok iyi. Harbi bu çok iyi ya. Bu chapter da çok iyiydi zaten. O arklar. Şu Victory pozlarını da alalım. Güzel güzel. Valentine. Gel Valentine. Şimdi Valentine'inkileri alalım. Valentine. En iyi pozu hangisi? Şuna da bir bakalım. En iyisi bu ya. Var ya, Victory A en iyisi bence. Şimdi dur şu kıyafete bir en son bakacağım, merak ettim. Bunlar nasıl color şeyleri ya. Güzel. Güzel, buna farklı renklerle manyak şeyler olabilir ha. Bu güzel. Yalnız parayı da hayvan gibi yiyoruz şu an. Bir de Josuke 8'e bakalım bir. Şimdi ilk önce şunları bir alalım. Bunlar garanti alınacak. Bunlar garanti alınacak. Bu pozlar falan. Benim en sevdiğim pozu bu abi. Şimdi renkler. Bu neymiş? Special diyor da bu zaten orijinal değil mi? Neyse bir şu şeyleri alalım. Bakalım kıyafetlerde ne var? Tamam, güzel güzel. Basit biraz. Çok değiştirmemişler ama güzel şeyler var. Güzel, sıkıntı yok. 2 euro siktir git. Siktir git harbi. Önemsizsin. Önemsizsin koçum. Geri kalanlar var ya, çok paramız yok. Yani vardı da biraz parayı yedik şimdi. O yüzden şimdilik bakmayalım onlara. Biraz daha para biriksin, öyle bakarız. Player card. Player card ne ya? Player card'a da bakalım. Bakamıyoruz. Harbi bakamıyoruz. Dondu lan ekran. Donmadı da yani böyle kaldı böyle. Ha. He, online şeyi. Gördünüz ha, benim kaybedişlerim kazanışlarımdan daha fazlaymış. Yalnız Gyro'ya bak, %100. Vay, bu arada 38 fight diyor. Nasıl 100 maç oynaman lazım Platinum Kupa almak için. Nasıl 38 taneyle Platinum Kupa aldın diye sorarsanız bu sadece Ranked'ları gösteriyor. Yani normal maçları göstermiyor. Normal maçlarla 100 olunca Platinum'u almıştım. Neyse o zaman bir sonraki görüşmek üzere, hoşça kalın.